haber verildiği üzere cinler yeryüzünde istisnasız tüm insanlara görünecek uzaylı bir tür kimliğiyle bir zaman sonra ve Resulullah Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği haber verdiği Mesih Deccal lakaplı insanlığın tanrısı olduğunu iddia edecek yalancı tanrı Mesih ortaya çıkacaktır Ardından da Hz. İsa Aleyhisselam hadislerde belirtilen şekilde 33 yaşında olarak dünya üzerinde bütün insanlık tarafından görülüp tanınacaktır. Gökten taş yağacak diye işaret edilen kıyamet alameti meteor yağmuru, doğuda batıda ve ortada meydana gelecek 3 yer batması, Depremlerin büyüklüklerinin ve sayılarının artması gibi olaylar ertesinde bir şekilde açığa çıkacak olan görünmez varlıklar ne şekilde Deccal'ın ordusu işlevi görecekler? Bunu yaşayanlar görecek eğer nasipleri varsa. Şimdi burada kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Cin kelimesi insanın gözünün göremediği varlıklar anlamında kullanılmıştır genel olarak. İnsan gözünün tespit edemediği tüm bilinçli varlıklar bu kapsamda mütalaa edilir. İster dünya üzerinde yaşayanlar olsun, ister güneş sistemi içinde veya ötesinde olsun. Abdülkerim Ceyli Hazretleri i̇nsan Kamil adlı eserinde yedi katmandaki yedi farklı tür görünmez varlıktan cinden söz eder. Bunların bir türünden bir tanesini Resulullah yakalamış sonra da serbest bırakmıştı. Konumuz bu olmadığı için detaylarına girmeyeceğim. Dileyen bunu araştırsın kaynaklarda. Bir zamanlar dünya düz bir tepsi, güneş, ay ve yıldızlar dünya çevresinde dönmekteler diye düşünen kişiler gibi. Hala dünya üzerindeki et kemik bedenli insan adı verilmiş bilinçli varlıklar dışında başka bilinçli varlıklar olmayacağını iddia eden aydınsılar maalesef materyalist felsefenin altında olarak çoğunlukta. Oysa dünyanın düz bir tepsi olduğunu iddia etmek ne kadar yanlış ise, güneş sistemindeki tek bilinçli varlığın insan olduğunu iddia etmek de o kadar yanlıştır. Hele galakside.